Herkese selam. Merakla beklediğim bir kargom gelmiş. Açalım bakalım içerisinde neler var bu kargonun. Dolu bir kargolardan bir tanesi. Birazcık inceleyelim içinde neler var. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir adet vazelinimiz var. Vazelinin daha sonra neden aldığımı size açıklayacağım. Bu da bir püf noktası. İnce bir çizgi. Özellikle parfümle birleşince daha sonra. Devamı daha sonra. Böyle içerisinden benim en sevdiklerimden bir tanesi makyaj pamuğu çıkıyor. Gayet güzel hediyeymiş bu. Çok teşekkür ediyorum. 2 adet yumuş giysi spreyi aldım. Kokuları çok güzel ve ütü etkisi yapıyor bu sprey çamaşırlarınızda. İngiltere'nin bir numarası saf pirinçten elde edilen pürüzsüzleştirici bir peeling aldım. Şu şekilde içeriğini de göstermek istiyorum. Evet, normal ve kuru ciltler için haftada bir kez, yağlı ciltler için de haftada iki kez kullanıma uygun arkadaşlar. Evet, bu kargomuz da bu şekilde.